Şuradan dönelim. Evet, bir gece ansızın dedik. Biraz önceki Ataşehir Shell'e doğru geldik arkadaşlar. Sevgili Erkut abi beni aradı ve dedi ki neredesin Ozan? Ben de dedim ki abi cadde tarafındayım. Öyleyse hemen Ataşehir Shell'e doğru gel kardeşim dedi. Ben de tamam dedim. Ve Ataşehir Shell'e geldik. Gösterelim. Evet, gene buralar hareketli. Burası gene tehlikeli. Evet. Oh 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 oh. Ortalık şenlenmiş. Selamünaleyküm herkese. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Bu gece bir deneme varmış diye duyduk.
Bir şeyler var bu
Var değil mi? Bir hareketlilik var gibi. Erkut abi.
Ne haber?
Selamünaleyküm.
Hadi gelin.
Geliyoruz.
Eğlence başlıyor.
Çok mutlu oldum gene. <laughs> Çok mutlu oldum. Abi çok heyecanlanıyorum ya. O kadar heyecanlanıyorum ki. Böyle bir şey olamaz. Jantımı çizmeyeyim de. Sevgili Doğan abiyle takmıştık. Nur içinde yatsın. Lastik 34. Hadi öyleyse şu alana doğru gidelim arkadaşlar. Evet, aracımızdan indik. Evlatı gösterelim. Sevgili Runner Performans, Birol abim, Tamer abimler, Minik, Aziz Usta hepsi bebeğimizi hazırladı. Çatara patara şekilde bu ortamlara girebilme fırsatı yakaladık. RSA Motorsport sevgili Alican, Raşit abi, onlar da çok güzel bir şekilde yazılım süreçlerini tamamladı. Evlat böyle. Bu arada TT haftaya kaplanacak. Hangi renk olacağına hala tam karar veremedik. Aşağı sizce TT'nin hangi renk olması gerekiyor? Sizce bu arabaya en çok hangi renk yakışır? Aşağı yorumlara bırakın. TT bence şu renk olsun, bu renk olsun diye yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda eğer hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videomuzu beğenerek sevdiklerinizle paylaşmayı, yorumlarınızla da bizlere yine düşüncenizi paylaşmayı unutmayın diyoruz. Ortama doğru giriyoruz. Hemen girerken ben şöyle şuradan doğru gidelim. Bence Erkut abiyle beraber bakalım. Bir de araç sahiplerine değinelim. Çünkü çok araba var. Böyle bir gidelim. Burada böyle güzel bir ofisimiz var. Merhaba. Ve ortalıkta gene böyle şu muhtemelen kanka. Muhtemelen dizel. Evet yazıyor zaten. 320 dizel. Ama yüklü. Gaddar George'nin kardeş grubundan bunlar. Kandaş. <laughs> Duman ata ata arka taraf resmen kapkara. Bizim arabaların kaderi. Eğer her hafta arabayı yıkatmazsan araba arkaya yazı yazdırıyor. İki gün gez zaten simsiyah. Derken çekicilerle gelmiş böyle psikopatlar. İçeri doğru girelim. Konuklara da bir merhaba diyelim. Daha doğrusu ben konuk oldum gene bu sefer bu yarışa. Bu denemeye. Herkese merhaba diyelim. Cümleten selamünaleyküm. Araç kimin bu arada?
Mustafa'nın. Ne haber? Nasılsın?
Ya sen nasılsın?
Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk. E92 M3 vardı. Siyah, zifir gibi böyle gürültülü bir şekilde kralın arabasıydı. O bugün burada mı?
Yok, para yapar.
Hayırlısı. <laughs> Erkut abiye selam verelim. Erkut abi, ortam şenlik yeri gene. Merhaba.
Merhaba.
Erkut abi, aleykümselam. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ufak bir problem var, onu gideriyoruz.
Evet.
Burada anlık ayarlar yapılıyor. Yine.
Gidip gaz alayım.
Şu an ne yapıyoruz?
TPS'miz bozuldu. TPS'yi değiştirdik. Kalibrasyonu yapıyoruz.
Kalibrasyon yapılıyor. Deneyecek araçlar hangi araçlar bugün?
Tekrar böyle rolling tek gibi çat diyor.
E30'da bu araç deneyecek.
Tamam.
Sonra benim araç deneyecek.
Bebek.
Senin araba değil mi şey Karataş?
Evet.
Arızalı TPS yani belli.
Evet. Ah, orada birisi var.
Doktor Mustafa.
Ekrem askere gittin bidon gibi oldun.
Gel gel. Orada birisi var.
Oo kardeşim ne haber? Hoş geldin.
Orada birisi var.
Nasıl gidiyor?
<laughs> İyi abi, sen nasılsın?
Sevdiniz atmosferikleri.
Evet sevdik. Motorsport Turkey'in admini.
Herkese selamlar buradan.
Bakın Facebook'a giriyorlar.
Line Hunters.
Facebook'ta ne yazıyorlar?
Motorsport Türkiye yazıyorlar abi.
Motorsport Turkey.
Evet.
Yazıyorsunuz. Abonelik isteği yolluyorsunuz.
Aynen öyle. Buradan da onaylıyoruz.
Ondan sonra...
Ondan sonra hareketlere katılıyorsunuz. Sonra savaş başlıyor.
Aynen. Hareketi ama güzel. Fena.
Tabii.
Aynen.
O bizim lafımız.
Biz var. Mükemmel bir gece bizi bekliyor. İnşallah bugün anlatımınla da bizi şenlendir gene.
Tamam. İnşallah.
<laughs> Heyecanlıyız hepimiz. Süper olacak.
Atmosferikler heyecan katıyor değil mi?
Aynen evet. Çok iyi. Çok iyi. Bak gel.
EP3'ler böyle.
EP3'ler can.
Ekrem askerde. Ekrem'in bir ufak size detayını anlatayım.
Hı hı.
Adam askerden izne geldi. Çantasını burada arkadaşına bıraktı. Burada EP3'e bindi, rolling'e çıktı. Adam öyle hasta. Normal değil bizim tayfa yani. Normal adam burada işi yok zaten.
Aynen helal olsun. EJ'nin en son bir iki şeyi vardı. Eksiği gediği vardı. Yaptırdık.
Abi yaptırdık. Abi şimdi TPS'e gitti. TPS'yle uğraşıyoruz.
Ufak bir yolda.
Emme çatlamış. Nasıl çatlatmayı başardık acaba?
Abi şu arkadaş.
Vitesi yaratan arkadaş.
Emmeyi nasıl çatlatır bir insan? Ne oldu?
Yani bir insan vites atarak bunu nasıl başarır?
Ozan şeyi atlamayalım.
Neyi abi?
Emmeden önce 3 ile 4'ü doğradık, onu unutmayalım.
Harbi mi?
<laughs>
Abi vitesi hızlı çektin galiba biraz.
O abimizden böyle gördük.
De helal olsun.
Böyle dağıtıyoruz, ne yapalım?
Eyvallah. Aynen. Kırmayan bizden değildir baba.
Aynen.
Aynen. Devam.
Su testisi su yoluna kırılır.
<laughs> Aynen doğru.
Biz taş mı yiyeceğiz Ozan ya? Aynen abi, taş Bizi yedim bir de taş diyorsun hala ya.
Adam ustalar evet.
Allah Allah. Bizi yemişim burada ama.
Atmosferikler bir ayrı güzel. Gene heyecanlı heyecanlı geldim arkadaşlar. Çok mutluyum ya şu an. Erkut abi bir söyleyeyim mi? Ben sevdim abi. Çok bayıldım hatta yani.
Değil mi?
Ne zaman bir swap yapıyoruz sana?
Vallahi güzel. Abi TT Turbo şeyden atmosfere doğru bir çevirelim. <laughs> K24 yapalım direkt. Şimdi ustamız işini bitirdikten sonra bir söyleşi yapalım.
Aynen. Mustafa'nın kendi arabası.
Herkesle. Aynen. Başka neler var? Burada bir tane daha F3 var.
Burada Job Typer'ımız var.
Aynen, bu dolu bir araba ama hazırlanıyor. Daha bitmiş değil.
Hı hı. Evet.
Şu ilerideki E30 herhalde rakibimiz. Onu da tam bilmiyorum.
Oo, 30'da ne var acaba?
Hangisi?
S54 mü var? S54.
S54. Gidelim sonra bakıyor.
Job Type-R da burada.
Araba S54 swap kilit var arabada. Filtre yapıldı bu arabaya yeni. Normalde kardeşimiz düzenleyecekti. TPS'yi bile aktif etmedik. Makine bu S54. E46 M3 motoru var ama kasa E30. Hatasızdır. Çok keyifli bir araba. Kardeşimiz en az arabası kadar güzel bir arkadaş.
Güzel oturtmuşlar.
Makine bu. Yani Honda'ları karıştıran araba bu. BMW'cilerin sevebileceği bir araba. Gayet de güzel. Hacmi güzel abi. Gaz tepkisi güzel. Kilit var. Araba sarmıyor.
Yani 343'lük motor swap.
343'lük makine. Program falan yok beyninde. Araba stok. Egzoz var abi. Ama çok iyi bir sistem değil. Sadece bir kayda değer bir filtresi var. Çap olarak.
ITB'leri duruyor orijinal.
Orijinal throttle body'leri duruyor. Araba bu. Çocuk günlük biniyor abi bu arabaya.
Çok iyi ya.
Geldi Honda'cıları karıştırdı işte adam. Alman panzeriyle. Şunu ben yani yapın dedim.
<laughs>
Daha yapılıp buraya vidalanıp iyi bir şekilde koyulabilirdi ama bu şekilde görünce hoşuma gitmedi ama artık yapacak bir şey yok. Araba beyinciye gidiyor. Beyinciye gittiğinde bir beyni yanıyor. Adam gidiyor yine S54 beyni alıyor.
Aa.
Söz verdiği için arabayı getiriyor.
Abo.
Normal stak sistemi çıkışı burada.
Stak sisteminin çıkışı orada değil mi bundan?
Aslında bu oynak normal. Yani şu oynaktan kastım bu bükülüp buradan düzelebiliyor konum olarak ama kardeşimiz son anda her şeyi hazırladığı için böyle biraz hazırlıksız yakalandı.
Evet. Olsun olsun, güzel.
Ama önemli değil. Bakalım 2.4'lere dikilecek.
Biz Fatih'in arabasından çünkü dışarı çıkıntılı staklar falan böyle.
Şey, araç sahibi kimdi?
Hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorsun oradan işte ateş ediyoruz.
Aynen, ben bazuka gibi ateş ettim. Buradan Tokyo'ya doğru.
Bu arabadan sübap sesleri geliyor.
Ha?
Bildiğiniz gibi değil. Çok güzel sübap sesi geliyor bu arabadan.
O biraz daha çalıştırınca sıcaksa sesini dinleriz bir iki arabanın.
Araba sıcak.
Evet. Öyleyse Sayın Production bence bir siz sinematik alın. Aynen. Hadi bakalım. <laughs> Sinematiklerle baş başa bırakıyoruz. Şu an Ege Mekanik Ümraniye BMW servisi.
Aynen, arabamız 34 65 M50 atmosferik.
M50 atmosferik. Ne dedin abi? M50 B kaç?
M50 B bilmem kaç abi.
B bilmem kaç. Aa tamam. Güzel. Bugün Kemkar'ımız. Rengi muhteşem. Maşallah diyelim. Allah nazardan saklasın. Buraya doğru geldik hemen. Burada bir 36'mız daha var. Merhabalar. Aracınızdaki setup bilgisini veriyor musunuz ya da vermiyor musunuz?
M50 B30 standart ha.
B30. Maşallah kaç beygirlerde yürüyordur tahmini ya da süresi nedir?
Herhalde 230 civarıdır, süre falan almadık. Öyle kendimiz yaptık, keyfi gidiyor.
Atmosferik canlı canlı.
Aynen.
Burada yine bir 30'umuz var. Bu 30'un kapısı altı da biraz galiba biraz sıkıntı gibi.
S50 B32.
Evet, E36 321'lik M3'teki motor swap. Kaput altını bir gösterebilir misin 2 dakika? Bir şey. Ben geliyorum birazdan. Arabanın abi renk maşallah. Gel abi. Burada bir Picasso tablosunu görüyoruz resmen. Maşallah sübhanallah. Arkadaşlar cayır cayır. M50'lerde sorun çıkmıyor atmosferikte ama turbolama projelerinde nasıl abi sence? Yani böyle ayar tutuyor mu Türkiye'de sence?
İyi bir usta bulursan çok güzel oluyor.
Değil mi? Evet.
Var Türkiye'de, İstanbul'dakiler bir iki ustamız var.
Evet. Değişik. İzliyoruz. Arka tarafta böyle arkadaşlar. Teşekkürler. Değişik sesler, değişik şeyler. Merhabalar. Aracın dik basık.
Aynen.
Bu kadar sürtüyor mu?
Sürtüyor ama şu an ayarladım ben onu.
Ayarladın. Bugün sürtmeyecek.
Aynen.
Eyvallah. Kazası belası bir gece diliyorum.
Eyvallah abi.
Aracın çok güzel maşallah.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Bunda ne var makine?
3 motor abi.
3 litre.
Aynen.
Abi 3 aşağısı yok burada da ya.
<laughs> Başka yok abi.
Harbiden böyle bir şey olamaz. 3 aşağısı olanı kabul etmiyorlar galiba böyle bir gece. Hemen geçelim.
Daha bilirsiniz de ben gördüğümde sanki 180 gibi, 190 gibi falan yakalıyor aynen.
He, oralarda 160-170'lerde yakalıyor seni. Ama bak şu güzeldi.
Yani sen çıkarken baktım 180-190'a doğru geliyordu.
Bak şu güzel oluyor. Sen çıkıyorsun ya.
Arka tarafta böyle.
Ataşehir'e gidelim, oturalım, çay kahve içelim, EG gelsin.
Aynen öyle.
Tamam abi.
Şey abi.
Eren, o zaman sen şu tünelden şeyden sonra, tabeladan sonra ben sana göstereceğim orayı.
Bir tane daha araba var dediler. Ha.
Gitmeyelim. Bir daha siz gitmeyelim.
Ekrem, nasıl oldu deneme?
Abi üstte E30'u geçiyor.
Onun istediği yerde bir bas.
E30. Aha.
Aynen.
Güzel güzel, evet.
EG oraya gelecek, EG ile basarsın.
Ama iyi kafa çıkarıyorsun sen de.
Olsun abi.
180-190 gibi geçiyor.
Evet. Güzel ama maşallah iyi yürüyor arabalar.
Şimdi bir daha deneyeceğiz.
Götü basıyor ya, çok tatlı gözüküyor görüntü. Eyvallah.
Araba esniyor yere.
Aynen, çok güzel gözüküyor.
Abi Type R'da gaz tepkisi olmalı.
Araç kimindi? E30.
Kurulduk ya. He. Tam o düzlükte abicim.
Çok iyi gözüküyor arkadan.
Aşağı doğru.
Ortalık böyle. Güzel gidiyor şu an. Gerçekten başarılı bence. Neler olacak acaba, izleyelim.
Araç senin mi acaba F30?
Aynen abi.
Dizel değil mi?
Dizel.
Setup var mı?
Yok, sadece yazılım var, egzoz o kadar. Başka bir şey yok.
Güzel ama gidiyor.
Aynen, güzel gidiyor.
Maşallah. Kaç beygirdi?
184'lük orijinal. Şu an 200 falandır, bakmadım ya.
180 kaç aldın? Güzel. Kısıklı soft.
Aynen soft.
Güzel güzel maşallah. Kokular kokular değil mi?
Aynen.
Aynen.
Bizimki zaten bildiğin gibi.
Güzel güzel, hepsi güzel gidiyor maşallah.
Aynen.
Ya sorunsuz bitsin de bence gece, değil mi?
İnşallah. Aynen öyle.
Bence bu gecelerin aynen çekilmesindeki en önemli konu arabaların sorunsuz, kazası, belası, kırımsı, çizimsi şekilde bu anları yaşaması, sizlerle de bunu paylaşılması. Düz olarak şeritte zaten basıyorlar, arabalar ara hızlanmalarını yapıyor. Ara hızlanmalarda deneme oluyor arkadaşlar. Kim kimi geçerse gibi bir eğlence aslında bakıldığında. Yolda da araba yok gibi zaten. Güvenlik önlemleri de maksimum seviyede. Durum böyle. Oo, Georgi Tevzadze nur içinde yatsın.
Hadi. Sen de. Hadi.
Ben bile direkt ayrılıyorum ondan.
Tamam gel, ben buna okey direkt kurulacaklar, tamam mı? Dediğim yerde. Çok iyi.
Araban güzel ses çıkarıyor ya.
Birazdan.
Vallahi çok iyi.
Haftaya gel, haftaya.
<laughs> Şimdi tekrardan aracımıza bineceğiz ve yola doğru çıkacağız.
Bu haftayı başla.
Bu arada bizim Kemkar da güzel Kemkar be.
Yok be abi.
İyi yürüyor maşallah. Biraz sessiz ama egzozla alakalı muhtemelen susturucular üstünde.
Tabii komple orijinal egzoz var üzerinde stok.
Ama ciğerli maşallah. Fabrikadan ilk çıktığı günkü gibi resmen.
Aynen.
Vallahi güle güle bin. Reji de böyle arkadaşlar. Katil güzel ya. Katil.
Katil bela.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Aynen 3 kişiyiz ha.
Yanımızdan kayıp mı olsun abi?
Çok iyi.
Hiçbir F10 bana artistlik yapamaz.
Helal olsun. <laughs> Ne bir daha söylesene.
Hiçbir F10 bana artistlik yapamaz.
Bu onun çünkü abisi konumunda. Aynen.
Tabii. Saygı duyması lazım.
Evet kesinlikle. Öyle yeni kasalarla eski kasalara karşı bir şey yapamaz. Bazen saygı faktörü önemli arkadaşlar. <laughs> Güzel vites atıyorsun ama. Allah. 540 falan mı o?
Yok.
Ha?
O da atmosferik aynı setup. 3-2.
O da mı 3.2?
Aynısı aynı.
Aa.
Bende bir tane E34 var.
Aha.
Yapıyorum şu an. E34. Bitsin şov.
Peki arabayı yaptıktan sonra Tevzadze anısına çeker miyiz onu da?
Tabii tabii.
<laughs> Giorgi Tevzadze.
Her türlü. Zaten biz yerli tezgahdayız ben de zaten. Rahat ol.
Süpersin.
Merhaba. Merhaba. Teknik bir aksaklık oldu.
Benim arabada da öyle ya.
Olabilir.
Corsa'da. Arabanın gücüne dayanmıyor. Ben arabaların güçlü olduğunu oradan anlıyorum.
Ha geçen... Evet.
Benim araba da güzel duruyor değil mi? Böyle tatlı.
Tabii maşallah.
Boncuk gibi mavi. <laughs> Allah razı olsun. Evet, şimdi tekrardan Ataşehir'e döndük.
Seviyorsunuz bu hayatı.
<laughs> Ada. Evet, şimdi tekrardan Ataşehir'e döndük arkadaşlar. Ve bir iki arabayı fazladan burada bırakmışlar. Onları alacağız. Ondan sonra bir de onlar deneyecek. Sonra o denemeleri izleyeceğiz. Pil değişikliği yapayım ben de, pit stop. Hadi bakalım.
Evet, pit stop tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ise diğer deneme için yollara doğru çıkacağız. Kemkar değişikliği yapacağız bu sefer. Kanka sendeyiz. Hadi bakalım.
Benim kar biziz.
Aynen. Şimdi çıkacağız biraz. Hadi çıkıyoruz hemen. Evet, ikinci deneme için EG vs Katil Type-R. Evet, yeni Kemkar. Kendinizi tanıtır mısınız?
<laughs>
Umut Yıldız.
Evet.
Aslen Sivaslıyım. Ataşehir'de oturuyorum.
Hadi bakalım. Öyleyse izliyoruz. Yakalayabilecek miyiz acaba? İlerideler. Gidelim ve onları izleyelim.
Aynen. Biz biraz önden basalım.
Aynen.
Değil mi?
Bant bulalım bir yerden ya. Mustafa abi.
Nerede?
Karton ne alaka?
İçerideki arabalarda.
Tam Shell'den biri gelemiyor mu?
Oradan yok, TPS'de değişiyorlar.
Traction bar yaptım, fren hortumu koptu. Yani çok aksilik oldu. Sözümü yememek için geldi. Bunu da normalde folyo çektim.
Şu bantları söküp yapalım mı? Şu bantları söküp oraya yapalım mı?
Abi olmaz, tutmaz abi.
Olmaz ama o bant bir kere yapışır.
Bant yok abi, bant yok.
Şunu alsak.
O bant bir kere yapışır, sökme.
Aynen.
Abi basalım, koparsa kopar, yapacak bir şey yok.
Abi arkadaki arabaların
Abi o kopar ya.
Abi
Basmasınlar arkadan, ne yapayım?
Okan abi.
Komple söksek ne olur?
Hadi.
Ama helal olsun baba. Helal olsun.
Çok hazırlıksız geldik.
Vallahi çok güzel bir cümle kurdun.
Lafımı yememek için geldim.
Aynen. Lafımı yememek için çıkıyorum dedin.
Gerçekten lafımı yememek için.
Helal olsun.
Öğleden sonra alabildim arabamı. Fren hortumu patladı. Traction bar taktım.
Şimdi komple açık mı kaldı?
Çok sarıyor diye. Sunroof'umu da söküp folyo çekecektim.
Açık kalırsın ama paraşüt yapar.
Yetişmedi.
Yok güzel güzel maşallah.
Olsun yine.
Olsun, deneyelim görelim en azından dediğin gibi.
En azından deneyelim.
Bant var mı yanınızda?
Hepsini harcadık ya.
Bak adam ne diyor gördün mü? Helal olsun. Sözümü yememek için dedi.
Normal. Bizden o da.
Ya helal adam ya.
O da bizden.
Aynen öyle, helal olsun.
Flash kör etti bizi abi.
<laughs> Kör oldum diyor. <laughs> Evet. Denemeyi yok şey geliyor araba.
Ünlüleri de oğlum nasıl basacak?
Ha yok, arkadan uğraş var. Şey alabiliriz.
Hemen içini göstereyim arkadaşlar. Şu anda durum böyle. Evet, production nasıl? <laughs> Evet, arabanın içinde hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi. Durum bu şu an. Bu arabanın içinde yaşananlar gerçekten şöyle göstereyim size. Takdir şayan. Her yer bantlı, her şey sökülmüş.
Tam önüme araba çıkıyor.
80'le geliyor araba orada.
Evet, dibine kadar ama şimdi hava basılmaz.
O zaman biz şöyle yapacağız. Yarın Sarı Ege'ye gelecek ya. Belli oldu bu. BMW onunla da deneteceğiz.
Abi bu arada sunroof'un içinden hava alıyor. Arabayı bayağı tutuyor.
Tabii. Hele o da var.
Arabada yakıt var belli.
İster istemez burada yakıt var.
Yanıyorum. Gelsenize bu tarafa abi.
Şöyle geçelim.
Bildiğin sis bombası gibi. <laughs>
Erhan'ın arabası fazla hızlı. Ben size söyleyeyim.
Aracın her şeyi sökük. Tüneller, müneller vesaire. Karbon fiber ve arka bagaj var arkadaşlar.
Çok değil mi? Şöyle dur. Bak şu güzel oluyor. Ben şunu gördüm. Normalde bu BMW sert giden bir araba.
Arkasında araba var mı? Baksana abi.
Yokuş aşağı basmalarda çıkamadım ama arabada daha kötü.
Evet. Araba bakın ileride çekiciye tekrar yükleniyor. Deneme yapılıyor, araba yükleniyor. Bakın ileride. Göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, denemesi yapılan araç da burada çekiciye yükleniyor. Araç gayet sağlam ve güzel bir şekilde tekrar yüklendi. Ve güzel bir gün oldu arkadaşlar. Bu tarzda daha çok videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi, bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve aşağıdan kanala abone olarak lütfen yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aynen öyle. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay.